Merhaba dostlarım. Bugün sizlere kadınların size hayran olmasını sağlayacak 5 erkek parfümü önerisiyle geldim. Bütçesi kısıtlı olan abilerim ve kardeşlerim için muadillerini de videoya koydum. Hazırsanız bu büyülü kokuları birlikte keşfedelim. 1 Calvin Klein CK1. Taze ve çekici, her ortamda etkileyici olan bir kokusu var. İkinci Bleu de Chanel. Zarif ve sofistike bir koku. Kadınların aşırı hoşuna gidiyor. Üçüncü Dior Sauvage, güçlü ve maskülen, karizmatik ve çekici bir koku. Ne kadar çok kullanılsa da hala tepelerde yerini alıyor. R. Hugo Boss Bottled Night. Gizemli ve baştan çıkarıcı bir koku. Tam bir kadın avcısı. Cinque. Acqua di Parma Colonia. Zarif ve lüks. İtalyan cazibesi. Bu koku Starboy ve Old Money kombinlerde harika oluyor dostum. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, büyümemiz için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.